Ki.
Sakın Altar.
Hadi Altar. Hadi erkek. Atla da bakalım. Hadi.
Ayakkabı olaydı diyor ya.
Ne olacak? Düşeceğim, kafamı kıracağım, ne olacak?
Altar atlayamaz ki.
Birinci sen mi olacaksın?
Altar.
Altarı yedirmeyin.
Hadi erkek. Hadi erkek. Hadi erkek. Atla da görelim.
Hadi gir dükkanın içine.
Hadi.
Gir dükkanın içine arkadaşım.
Hadi.
Niye sen çatıdaki insanlara laf atıyorsun? Niye prim yapmaya çalışıyorsun?
Orada hemen diyor, diyor ki ayağımda ayakkabı olsaydı.
Ha.
Hadi erkek.
Tamam.
Hadi Altar. Atla da bakalım.
Ha.
Hadi Altar.
Şu an sağlamlaştırdım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bence hiç sağlam değil o kadar.
Bak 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 abi ya. Rezil ettiler kendilerini ya. Çocuklar yardım edeyim mi? Bak bir peruklu kadar olamadınız. Peruklunun Murat abisi var. İstediği zaman altına merdiveni koyuyor, iniyor, çıkıyor.
Tak.
Ya bunlar ne yapıyorlar abi?
Ha?
Gerçekten bunlar rezil ettiler kendilerini ya. Bak bak bak.
Altar sen ne ayaksın ya?
<laughs> Altar zıplama. Bak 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 diyor, bağlı mı ya diyor. Onun inemedi, onun inecek. Ya bu çocuk gerçekten saf ya.
Ha iple ineceğim ya.
İple ineceğim diyor ya abi bunlar.
Altar.
Dur dur bunda inerim ya.
Altar bağlı değil o.
Bağlı değil beni tartar diyor. <laughs> O kadar hafif yani. <laughs>
Hayır öbürü inememiş, iple inecek ya.
Şimdi restoranın brandasına girmesin bu cart diye. Abi.
Çocuklar, Bahadır abiniz size yardım etsin mi?
İstemez.
Bahadır abiniz size yardım etsin mi?
Bahadır senden gelecek yardım gelmesin.
Rezil oldunuz ya. <laughs>
Şuna iner misin rica
Hı?
Altar erkek atla bakalım.
Tartar değil mi beni?
Hadi Altar'ı.
ediyorum. Şuna iner misin?
Bir şey olmaz ya, inerim ya.
Altar beden eğitiminden sıfır. <laughs>
He?
Altar ya.
Ya o şekilde inemedi, bu şekilde inecek ya.
Bir şey olmaz, Allah Allah sen de.
Bu gerçekten saf ya. Gel gidelim şimdi, şunları yanına abi.
Ya ya ne gideceğiz ya, bırak bırak.
Abi.
Besmele.
Bak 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 bak. Altar. Vay be. <laughs>
Sana mı düştü be?
Abi brandayı brandayı mahvetti.
<laughs>
Yes. Atlarmışız ya oradan. Gel.
Gel.
Atlarmışım ya harbiden diye.
Ben hayatımda böyle bir çocuk görmedim ya.
Beş dakika oyalandılar mı?
Fazla. Hava çok güzel ama geliyor.
Yağmur.
Olabilir.
Zannetmiyorum abi.
Hiç belli olmaz. Ama hava on numara ya.
Evet.
Bugün gene şu kütüklerden bir tane. Aa, şu tekerlek var. Tekerleği alalım ya.
Ne yapacağız? Hangi tekerleği? Şu yuvarlağı.
Ha, kablo şeyi. Makarası. Koyduk mu? Döktük mü şeyi? Tak.
Can sakat. Diyorsun ki erkeksen atla.
Tık. Tık yaparız işi.
Allah.
Erkek sen atla mı?
Bu nasıl bir çocuk ya?
Öyle bir şey demedin ki sen ya.
Erkek sen atla mı? Yuh be. Siz ne yalancı insanlarsınız ya.
Kendisi söyledi zaten ben buradan atlarım diye. Ben buradan atlarım abi. Atlarım abi. Dikkat et Altar. <laughs> Millet şey oldu yani. Nişantaşı'nda bir kahve içsek neler olur acaba? <laughs> Çok iyi ya bunlar.
Ne diyor?
Kurretülana kutunun içinde çikolata mı var diye.
Altar'a da mı?
<laughs> Bize de mi lolo? <laughs> Hadi Çokomilk.
Altar yine çim suluyor. Çocuk çim sulamaya gelmiş Ütopya'ya.
Yok Ütopyası yok abisi. Yok. Yuton kemiriyor bu aralar. <laughs> Hadi oradan ya. Gördük seni beden eğitiminden sıfır.
Gördüğün gibi halatlarla sarkarız yukarılardan.
Yuh! Lisedeki hocaların utanmıştır senden be. Bir çatıdan inemedim be.
Gördüğün gibi. Gördüğün gibi halatlarla sallandık.
Yetersiz balkon çocuğu seni. <laughs> Çok iyi ya.
Bizde korku yok. Ama size iki yüz elli gram yürek sipariş edebilirim yarın için. Lisedeki hocamla ne alakası var Serkan?
Sus hadi sus, minyatür Altar, hadi sus.
Öyle bir konuşuyorsun ki mantıksız.
<laughs>
Arkadaşım ben lisede güzel sanatlar okudum. Resim hocasının ne alakası olur şeyle, çatıyla matıyla.
Hayret bir şey ya. Belli oluyor balkonda yetiştiğin zaten. Fanusun içinde.
Hayır, lisede güzel sanatlar okudun, ördek çizmeyi bile bilmiyorsun.
<laughs> Hadi bakayım minyatür Altar hadi.
O ördeğe laf ediyorsunuz ya, o ördek tablosu satıldı biliyorsunuz değil mi?
Hadi. Hadi sula, iyi sula bak. Hadi. Sula, eşit dağıt suyu.
E-ticaretten.
Hadi.
Ütopya'nın kasasına para koydum o sayede.
Her santimetre karesine yeterli su düşecek. Gelip ölçerim bak. Adam gibi iş yap hadi. Hadi. Hadi bakayım.
Serkan biraz çalış ya.
Hadi, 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 hadi.
Çalışana saygın olsun. Gittin geldin hiç çalışmadın. Hani eski Serkan çalışıyordu?
Ya boş boş konuşma hadi.
Sen dememiş miydin efendi olmaya çalıştık diye?
Hadi minyatür Altar, hadi bakayım. Hadi. Hadi minyatür Altar. Boş konuşuyorsun.
Bak demek oynuyor musun?
Bak Semih'in ağzıyla konuşuyor.
Biz seni gördük. Ya Semih'in ağzıyla konuşacak tabii.
Oynadığın ortada bak.
on dakika boyunca on dakika boyunca allem ettin, kallem ettin, bir çatında dinemedin ya böyle.
İlk elenen Serkan'la şimdiki Serkan aynı değil bak. İnsanlar bunu görsün. O zamanlar çalışıyordu.
Abi nasıl ineceğim ben buradan?
Şimdi çalışmıyorsun.
Abi, abi nasıl ineceğim? Hayır, biraz daha kalsaydın sivil savunma örgütleri ayaklanıp gelecekti buraya.
Sen şimdi çatıyı boş ver. Çatıya çıkarım da inerim de.
Altar çatıda mahsur kaldı.
Sen bak eskiden çalışıyordun elenmeden önce.
Küçük kedi yavrusu hesabı. Ağaçtan kurtaralım çocuğu.
Demek oynuyor musun? Şimdi çalışmıyorsun. Ama kendi bir yorumun var.
Altar inemeyeceğin tepelere çıkma.
Ne demiştin?
Altar.
Kurtlar kapar seni.
Efendi olmaya çalıştık demiştin bak
Altar dikkat et.
Altar
Sen
sahnenin üstünde.
inemeyeceğin tepelere
şunu söyle.
Efendi olmaya çalıştık demiştin.
çıkma. Kurtlar kapar seni.
Şimdi sizin fotoğrafınızı çektik. Puzzle mı yaptıralım, saat mi yaptıralım? Ona karar verin. Bak hediyenizi biz yaptıracağız. <laughs>
Muhabbet seviyesizleşirse ben muhabbetten çekilirim arkadaşlar.
Ya senden seviyesiz bir varlık yok ki burada Altar. Minyatürsün işte, işine bak, çimini sula.
Arkadaşım düzgün konuşur musun ya? Bak benim üslubuma
Eşit dağıt suyu. Başka